Alır.
Hepsi kendi
Türkiye'de de bunun gibi çok büyük internet siteleri var.
zaman ama gerçekleştirebiliyor.
Hepsiburada.com, Trendyol ve bunlar dünya zengini oldular. Trendyol'un sahibi 30'lu yaşlarında bir genç hanımefendi ve 1 milyar dolar şahsi servete sahip.
Bir aya Doğru
<clears throat> Ne bileyim ben, Airbnb bir tek taksi almadan dünyanın en büyük taksi şirketi.
finansal
Pardon, otel şirketi.
sanki adımız geri kalanın nakit akışı
Uber dünyanın en büyük taksi şirketi, bir tane taksi almadan. Ve bugün size bahsedecek olduğum işte böyle bir iş. Hiç ürün almadan, hiç sermayenizi koymadan insanları buluşturduğunuzda para kazanabileceğiniz, yani para koymadan para kazanabileceğiniz bir iş fikrinden bahsedeceğim. Hemen slaytlara geçeyim ve konuşmamı 5 dakika içerisinde sonuçlandırmak ve ondan sonra hemen ana konuşmacımızı almak istiyorum.
Sol tarafta
Şimdi arkadaşlar <clears throat>
bize, bizim sağlığımıza, emeğimize, zamanımıza bahsediyor.
şu slaytı başlatalım.
İster özel sektörde çalışın, ister
Bakın, klasik ticarette şöyle bir olay var.
kendi işinin sahibi, küçük esnaf dediğimiz
Ne yapıyor klasik ticaretteki insanlar?
bunlar diyor dünya
Dünyada eğer <clears throat> bir ürün almak isterseniz fabrika bu ürünü üretiyor, aracılara gönderiyor ve bu bize çok daha fazla paraya mal oluyor.
sağ tarafa baktığında sistem franchise düşünün.
Her konuşmamızda söylüyoruz.
Bir para yatırımcılarını dünyada
Tarlada domates 3 lira 5 lira ama markette 60 lira.
ne parası var ne zamanı var. Para var, zaman yok, zaman var, para yok.
Gömlek fabrika çıkışı 3 euro 5 euro, markette AVM merkezinde 50 euro.
Sağ tarafa baktığımızda zaman. Yazar diyor ki bir tarafta sorun sol taraftakiler para yokluğu, para çokluğu.
Nasıl oluyor bu? Aracılar var. Bunlar kazanmak zorunda.
Eğer ben iki sorundan birini yaşayacaksam sağ taraftaki tercih
Silah çıktı mertlik bozuldu diye bir terim vardır Türkçe'de ve Türkiye dünyada da internet hayata girdiğinde, internette ticarete kaydığında her şey ve bütün dengeler değişti.
eden madde burada. Nasıl yaratabiliriz? İhtiyacımız olan doğru araç
Artık Amazon gibi şirketler bu aracıları aradan kaldırıyor ve üretici ile tüketiciyi buluşturuyor.
zamandaysa
İşte bu akşam size bahsedecek olduğum iş konusunda da Amway diyor ki ürünleri ben üreteceğim.
sizin
Her şeyi tabii ki üretemem ama benim ürettiğim ürünleri aracıya vermeyeceğim.
da kolunun bir her şey
Bunu direkt benim kooperatifime, benim web sayfama üye olanlara satacağım. Sadece benim web sayfamdan satılacak.
en çok tedarik zaman zaman
Eğer benim sayfama kaydolur girerseniz hemen %30 indirim uygularım diyor.
şu an.
Bir şey daha var. Her gün yaptığınız zaman para kazanmadığınız bir iş.
Değişti.
Hoşunuza giden bir iş yerini, hoşunuza giden bir ürünü arkadaşlarınıza tavsiye ettiğiniz oldu mu hiç?
Öğrenmenin
Duyar gibiyim. Mutlaka evet diyorsunuzdur. Ve Amway diyor ki eğer benim ürünümü, benim servisimi, benim hizmetimi beğendiyseniz ve tavsiye ederseniz birilerine, onların da yaptığından size %30'a varan bir prim verebilirim diyor ve bu sizlere gerçekten bir büyük gelir olarak dönüş yapabilir.
tecrübe değiştirelim biz. Alışveriş ve şeklimizi
Düşünsene Türkiye'de ne bileyim ben deterjanlara, kişisel bakım ürünlerine, daha doğrusu marketten satın aldığımız ama bitince yeniden satın aldığımız ürünleri düşünün.
tedarik toptan Toptancı perakendeciler devreden çıkar.
Bunlarda para var mı? Ya market, yani kelime bulamıyorum. Bugün yine açılmış. Ben İzmir'de Hatay İnönü Caddesi üzerinde oturuyorum. Yemin ederim yan yana 10 tane market var ya. Nasıl bu adamlar bu işi yapıyor diye bilmiyorum ama hepsi böyle. Çünkü insanlar biten ürünlerini yeniden almak zorunda. Diş macunu bittiği zaman alacaksın. Bunun kaçarı yok. Yani <clears throat> deterjan bittiği zaman alacaksın. Tasarruf etmek için hanım bu ay tasarruf edeceğiz, bulaşık yıkamak yok deme şansımız yok. Bunları almak zorundasınız. İşte bunları halka buluşturan, en iyi şekilde, en iyi hizmetle, en iyi fiyat avantajıyla buluşturanlar para kazanıyorlar ve <laughs> caddeye çıktığınızda bunu yapanlar yan yana, yan yana, yan yana, yan yana dükkandalar ve insanlara satış yapıyorlar. İşte biz de aynı bu işi yapıyoruz. Sadece tek farkımız online olarak yapıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar biz bu konuyu anlatıyoruz ve projeyi gösterdiğimizde insanlar şu 4 tane seçenekten bir tanesini söylüyorlar bu teklifimizin karşılığında. Bir kısmı diyor ki benim paraya ihtiyacım yok ama ürünlerin kaliteli olduğunu biliyorum. Nereden biliyor? Çünkü Amway öyle ürünler üretiyor ki bütün dünyada koşulsuz tatmin garantisini satıyor ve diyor ki eğer benden bir ürün alırsanız fiyatından ve kalitesinden memnun kalmazsanız getirin paranızı geri vereyim. 3 ayda kullanmak koşuluyla diyor.
Kaldığınız bir ortam,
Bir kısmı diyor ki ben
bahsettiğiniz zaman burada işte
para kazanmayı düşünmüyorum, ticaret yapmayı düşünmüyorum ama Kayseri kafasındayım. Ben bu web sayfasına üye olayım.
cirolardan dönen bir döngü.
Siz beni üye statüsüne alın. Ben indirimlerden de faydalanayım. Kendim tasarruf alışveriş edeyim diyor. Hem de kaliteli ürün alayım. Buyurun onu da yapabilirsiniz. Bazıları da satışı çok seviyor. Ben satmayı çok seviyorum. Madem ürünleriniz hesaplı, o zaman ben sizin web sayfanızdan alayım, başkasına satayım. Yapabilir miyim? Yap kardeşim, onu da yapabilirsin. Ve dördüncü grupta benim yaptığım ve birçok arkadaşımızın yaptığı gibi cep telefonumuzdaki insanlara veya çevremizdeki insanlara neden bu ürünleri kullandığımızı anlatmak ve tavsiye etmekten geçiyor ve işte o zaman yapılan ciro bilgisayarla takip ediliyor ve şirket size bunun için bir komisyon ödüyor ve rakamlar bayağı ciddi rakamlara ulaşıyor. Kariyerim içerisinde bu işten hiç para kazanamayan insanlara rastladım. Bu işin içerisinde uçak alan, bu işin içerisinde efendime söyleyeyim ada alan insanlara bile rastladım. Neye bağlı bu? Yani niye bazı insanlar para kazanıyor, niye bazı insanlar para kazanmıyor? Valla çok basit. Ben inşaat mezunuyum. İnşaat mühendisiyim. Benim mezun olduğum sınıftan o sene 40 kişi mezun olmuştuk. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Aralarında işsiz olan var şu anda. Aralarında bir iki tane müteahhit olan ve çok para kazanan var.
Peki bunlar mı sadece?
Bazıları hala maaşı talep ediyor. Ama herkesin kazancı çok farklı. Hiç kazanamayan var, parasını nereye koyacağını bilmeyen var.
Muhteşem
Hepimiz aynı sınıftan mezun olduk. Hepimiz aynı dersleri aldık.
sadece pasaportunuz,
Hepimiz aynı diplomaya sahibiz. Fark ne veya kabahatli kim?
sizin her şeyi hazırlıyor.
Arkadaşlar kabahatli yok. Herkesin gelecekle ilgili verdiği kararlar, herkesin kendine çizdiği yollar ve yapacak olduğu işi ciddiye alıp en iyi şekilde yapma kararı verip bu yolda yürüyenler para kazanıyorlar. Her işte olduğu gibi ev işi de öyle olacak. Eğer ciddiye alır ve bununla beraber bir kendinize ek gelir, hatta onun ötesinde gerçek anlamda gelir elde etmeye kalkarsanız, düşünürseniz dediğim gibi çok büyük para kazanmanız da mümkün. Amatör gibi davranan amatör gibi kazanıyor. Profesyonel davranan profesyonel kazanıyor. Evet, bundan yıllar önce ben bu kararı vermiştim. İyi ki de vermişim. Çok da bilinçli değildim ama iyi ki vermişim ve bugün 65 yaşındayım. 65 yaşındayım, 65 yaşına geliyorum ve <clears throat> diyorum ki ben bu işi eğer kurmamış olsaydım bu yaşta ne yapardım? Hiçbir şey, bana kimse iş de vermezdi. Verenler de, vermek isteyenler de asgari ücret tavsiye ederdi. Ama şu anda benim kazancım <laughs> bayağı ciddi profesyonel insanların kazandığı bir kazanç seviyesinde ve enflasyon endeksi büyümeye devam ediyor. Bunu ben değil, takım arkadaşlarım ve aranızda birçok dostum başardılar. Detaylarına bu akşam girmeyeceğim. Eğer konu ilginizi çeker, biraz daha öğrenmek isterim, bu işin nasıl yapıldığını bilmek istiyorum derseniz sizi ekran başına çağıran arkadaşımla mutlaka biraz daha bilgi edinin ve bilgi kirliliğinde zehirlenmeyin. Eskiden bilgi bulmak zordu. Şimdi bilginin her türlüsü var. Doğrusu da yanlışı da internette. Artık maharet bilgiyi bulmak değil, maharet doğru bilgiyi bulmak. Doğru bilgi de size bu işin içerisinde işi kurmakta olan insan verebilir. Hiç yapmamış olan insan değil. O nedenle tavsiyenizi kimden aldığınıza dikkat edin diyeceğim.
Hangi şehirde yaşıyorsanız, ne kadarlık bir yatırım yapsaydınız
O nedenle ben size diyorum ki deneyin.
ev kirası
Yani işi denemek bedava. Ha, sloganımız şu an biliyor musunuz? Denemesi bedava.
Çok önemli.
Evet, bu işin denemesi bedava.
Gelirler.
Böyle bir şey olabilir mi? Bir iş kuruyorsun ve denemesi bedava. Para kaybetme şansı yok. O yüzden size diyorum ki deneyin. Başınıza gelecek en kötü şey biraz para kazanırsınız. Belki biraz tasarruf edersiniz ve bol miktarda da arkadaşınız olur. Hep.